Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni güne bismillah. Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba.
Yolculuk nereye gidiyoruz?
Limon toplamaya gidiyoruz bugün Sümeyye Hanım'la. İlk defa beraber gideceğiz. Ben tabii gidiyorum bir haftadır.
Bahçe işine.
Bahçe işine gidiyoruz. Bakalım günümüz nasıl geçecek.
Bakalım nasıl geçecek. Fırsat buldukça kısa kısa çekim yapacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz bakalım.
Benzin alalım.
Arkadaşlar bahçeye geldik. Şöyle portakal, limon bahçesi. Henüz güneş çıkmamış arkadaşlar. Evet, elemanımız geliyor.
Evet.
Çantalar, çaylar, ekmekler.
Evet.
Ne hissediyorsunuz Mustafa Bey?
Vallahi hoşuma gidiyor, ne bileyim.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
İlk defa beraber çalışacağız.
<laughs> Evet. Ben çalışıyorum bir haftadır ama alıştım.
Ama sever geliyorsun değil mi?
Evet.
Evet, çaysız olmaz arkadaşlar. Çayımızı da aldık. Ekmeğimizi de aldık. Hadi bakalım. Monkuş.
He?
Monkuş. Bak bakayım bana ne yapıyor ağaçta.
Limon topluyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Makasımız. Eldivenimiz. Limon ağacı dikeni olduğu için mutlaka eldiven kullanmamız gerekiyor. Böyle küfelere koyuyoruz. Küfelerin içi de yumuşak oluyor arkadaşlar böyle. Ki meyveler zedelenmesin. Böyle yumuşak.
Ne yapıyorsun?
Limon kesiyorum.
Evet arkadaşlar. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıymış. An itibariyle limon bahçesindeyim. Şöyle makasla, eldivenle limonları kesiyoruz. Şu gördüğünüz ağaçları var ya, tek başıma çıktım. Hem merdivenli hem tepesine çıktım arkadaşlar. Ah, siz olacaktınız da beraber toplardık, değil mi?
20 küfe yapmışız ha Sümeyye.
Evet arkadaşlar, 20 küfemizi doldurduk. Şimdi daha uzak bir
1,5 yövmiye tamam.
Başka bir bahçeye gidileceği için orası da uzak ya. Onun için ev yakınken Monkuş beni eve bıraksın, değil mi?
Evet.
Beni eve bırakırsan sonra sen işe devam edersin.
Tamam, sen kendi evde işlerine devam edersin.
Çay içmedim ya.
Artık nasip değil mi Sümeyye? Evde kendin yaparsın çayını içersin.
He. Ama bahçede çay içmek çok güzel oluyor. Piknik yapar gibi.
Baksana traktörler yüklenmiş gidiyor işte.
Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun bakalım.
Tilkinin incirlere bak.
Evet. Güzeldi ya.
Evet, çok güzeldi.
Vallahi özlemişim he.
Ben de elim alışıyor, hızlanmaya başladım. Senin kadar olmasa da.
Ben evlenmeden önce bekarken arkadaşlarla beraber narinciye toplamaya gidiyorduk arkadaşlar. Tabii yıllar oldu gitmeyeli. Neyse. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi ve merhamet eksik olmasın arkadaşlar. Evinizden huzur, cebinizden para eksik olmasın. Parasız hiçbir şey olmuyor. <laughs> Değil mi?
Evet.
Hayat zor. Hadi selamünaleyküm.